Komisyonlardan gelecek hiçbir karara biz katılmayacağız dendi. O zaman geleceği görmeyen, bu meclise cami, sosyal tesis, Şehitkamil'in faydasına kararlar gelmeyeceğini görmeyen birisi Şehitkamil'e hizmet edemez. Geleceği siz tahmin edeceksiniz, ona göre planınızı yapacaksınız, konuştuğunuzda ona göre konuşacaksınız. Ben yine üstüne basa basa diyorum, biz tüccar da değiliz, biz aynada kendimizi görürüz, bize tüccar diyen de aynada kendini görür.
Bakacağız.
iki bin yirmi beş yılı Ağustos ayı meclis
Teşekkür ederim.
Hayır, hayır başkanım.
toplantısını dört sıfır sekiz iki bin yirmi beş Pazartesi günü saat on altı sıfır sıfırda yapılmak üzere Temmuz ayı meclis oturumunu kapatıyorum.
Cevap vereceğim başkanım, cevap vereceğim. Komisyon kararıyla ilgili geleceği görüyor musunuz?
Başkan görüşürüz.
Soru soruyorum.
Başkan görüşürüz.
İşte bu kadar saygılısın Mehmet Ağa. Bu kadar saygılısın.
Sen saygısız.
Bak cevap veriyorum, bu kadar saygılı.
Saygısız sen saygısız. Sen saygısız.
Bu kadar saygılı.
Sen saygısız.
Ben cevap veriyorum, bu kadar saygılı. Ben sana bak cevap veriyorum, bu kadar saygılı.
Cevap benim kapattım. Ben senin konuştuklarını anlattım.
Bu kadar saygılı.
Saygısızlık senin.
Bak bu kadar yapıyorum.
Utanma diyorsun. Ben sana bir hakaret etmiyorum. Sen utanma diyorsun. Saygısızlık diyorsun.
Ben ama bak
Saygısız sensin. Bana laf konuşma.
ben sana bu kadar saygılısın.
Saygısız sensin.
Bu kadar saygılı.
Saygısız sensin. Saygıdan nasip almayan, hayatında saygıyı görmeyen sensin.
Ben kararı, sen benim kararımı sorgulayamazsın. Sen kimsin de benim kararımı sorguluyorsun?
Sen utanmaz bir adamsın.
Allah Allah.
Doğru dürüst işte konuşuyorsun.
Başkanım ama mübarek benim kararımı kimse sorgulayamaz. Ben camiye red vereceğim. Başkanım, camiye ben red vereceğim yani şimdi. Yok başkanım ama şimdi bak ben sizin gibi bir şey etmedim. Camiye ben burada yani çıkıyor buna diyecek. Ya din düşman bunlar diyecek. Ya tamam başkanım, camiyi getirmişsin önüme benim ya. Kültürel tesisi getirmişsin, sosyal tesisi getirmişsin başkanım ya.
Nedir bu kilometrelerden çekiyoruz abi?